Merhaba, bu videomuzda sizlerle birlikte enerji dönüşümleri konusuyla ilgili denememizi bitireceğiz. Hemen bakalım, sorularımızın çözümüne başlayalım. Bir öğrenci ışığın dalga boyunun fotosentez hızına etkisinin aşağıdaki grafikteki gibi olduğunu biliyormuş. Öğrenci ışık rengi, ortam sıcaklıkları ve yaprak sayıları gösterilen durumlardan hangisini seçerse kırmızı, yeşil, mor renkte fotosentez hızının farklı olduğunu gösterebilir diye bana soruyor. Şimdi sen burada fotosentez hızına ışığın renginin etkisini araştırıyorsan ışık rengi haricindeki tüm her şeyin aynı olması gerekiyor. Bakalım. Aynı sıcaklıkta alacağım, tamam. Aynı sayıda yaprak almam gerekiyor, götür. Sıcaklıklar aynı, doğru. Yapraklara baktım, aynı. Evet. Işık renkleri de farklı. O zaman benim burada B şıkkını seçmem gerekiyor. Fotosentezin hızını değiştiren bazı etmenler vardır. Bunlar karbondioksit miktarı, su miktarı, ışık şiddeti, ışık rengi, sıcaklık gibi değişkenlerdir. Bunların değişimi fotosentezin hızını değiştirmektedir. Buna göre işlemlerden hangileri gerçekleştirilirse fotosentezin hızı sürekli olarak artmaz diyor. Şimdi sadece sıcaklık sürekli arttırılırsa, şimdi sıcaklığı bir yere kadar arttırmak fotosentezi arttırır. Ancak 30-35 santigrat derecenin üstüne çıktığında bu sefer fotosentez bu işten olumsuz etkilenir. Çünkü yüksek sıcaklıklarda fotosentez hızı yavaşlar. O zaman bunu aldım. Sadece verilen su sürekli arttırılırsa, bakın su verdiğinde, yani bu su miktarını arttırdığında belirli bir yere kadar fotosentez artar. Ancak diğer değişkenler ortamda sabit kaldığı için bir noktadan sonra artık buradaki fotosentez hızı sabitlenir. Bunu da aldım. Sadece karbondioksit miktarı sürekli arttırılırsa diyor. Bakın sudaki aynı olay. Sen karbondioksit arttırmaya başladın. Bir yere kadar fotosentez hızı artar. Ancak diğer değişkenler ortamda sabit olduğu için bir noktadan sonra sabitlenir. Bitkilerin gelişimine etki eden etmenleri araştırmak için özdeş bitkiler kullanarak aşağıdaki düzenekler oluşturulmuş. Bitkilere eşit miktarda su, oksijen ve karbondioksit verilmiş. Buna göre ışığın bitki gelişimine etkisini gözlemlemek için hangi düzenekler kullanılmalıdır diyor. Işığın bitki gelişimine etkisini araştırıyorsan o zaman birine ışık vereceksin, diğerine ışık vermeyeceksin. Diğer tüm özelliklerin aynı olması gerekiyor. Yani özdeş bitkiler kullanacaksın. Aynı sıcaklıkta bulunacak. Şunları bir götür. Zaten sıcaklıklar farklı. İki sıcaklık aynı, tamam. Bitkiler özdeş, tamam. Birine ışık verdim, biri karanlık ortamda. O zaman ben 3 ve 4'ü seçerim.
Diğer koşullar aynı kalmak şartıyla iki özdeş bitkiden birini nemli toprak bulunan saksıya, diğerini de kuru toprak bulunan saksıya dikerek belirli aralıklarla gözlem yapan bir öğrencinin bağımsız değişkeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi oluşturduğum bu iki deney düzeneğinde birbirinden farklı olan şey ne? Nemli toprak, yani birini sulamışsın, diğeri kuru toprak, yani su yok. O zaman buradaki bağımsız değişkenin su miktarıdır. Bir öğrenci özdeş saksılara özdeş bitkiler dikiyor. Saksılardan birisini güneş ışığı altında, diğerini ise yapay ışık altında bekletip 6 ay boyunca bitkilerin gelişimini gözlemliyor. Öğrencinin yaptığı deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye bana sormuş. Hemen bakalım, birini yapay ışıkta tutuyorum, birisini güneş ışığı altında tutuyorum. Şimdi buradaki bitkilere baktığımızda ilk başta yaprak sayıları aynı. Sonra dikkat ederseniz yaprak sayısı artmış. Yani büyüme ve gelişmesi daha fazla olmuş. Bitkilerin gelişimine ışık kaynağının türü etki eder. Evet, doğal ışıkta daha fazla gelişmiş. Güneş ışığı altındaki bitkinin ağırlık artışı daha fazla olmuştur. Evet, daha fazla fotosentez yapar. Bu nedenle de ağırlığı daha çok artar diyebilirim ben. Yapay ışık altında fotosentez az, solunum ise daha fazla gerçekleşmiştir. Şimdi bakın buradan zaten solunumu çıkartamam. Buradan solunumla ilgili bir şey vermediği için bunun karşılaştırmasını söyleyemem ama fotosentezin az olduğunu söyleyebilirim. Cevabı bulduk ama kalsın kenarda. Güneş ışığı altında kalan bitki yapay ışık kaynağı altındaki bitkiden daha fazla fotosentez yapmıştır. Evet, bu sayede zaten bak ağırlığı daha çok artıyor. Maya hücreleri oksijen kullanmayan ortamlarda enerjilerini üretebilen canlılardır. Uygun sıcaklıktaki ortamda yeterli nem ve besin bulunduğunda çoğalan tek hücreli canlılardır. Bu canlıların başlıca besin kaynağı şekerdir. Mayaların besinleri parçalaması sonucunda karbondioksit açığa çıkar. Bir öğrenci maya hücrelerini kullanarak aşağıdaki deneyi yapmış. Bu deneye göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Bakalım deneyimizde ne yapmışız? Bir miktar mayayı ve toz şekeri erlenmeyere koymuşuz. Maya ve şekerin üzerine ılık su ilave etmişiz ve erlenmeyeri sallayarak şekerin çözülmesini sağlamışız. Sıcaklığın uygun olduğu bir ortamda şişenin ağzına balon geçirmişiz. Belirli bir süre sonra balonun da şiştiğini görmüşüz. Yani burada ne yapıyor? Oksijen kullanmadan bir solunum işlemi gerçekleştiriyor ve bu solunum işlemi sonucunda karbondioksit açığa çıkıyor. Bu karbondioksit de balonu şişiriyor. Bakalım. Mayalanma kimyasal bir olaydır. Evet, mayalanma süreci kimyasal bir olaydır. Bunun sonucunda da, yani burada bir solunum gerçekleşiyor ve bunun sonucunda da karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Doğru. Maya hücreleri şekeri parçalayarak karbondioksit gazı çıkmasına neden olmuştur. Evet, enerji kaynağı olarak şekeri kullanıyor ve bu solunumun sonucunda burada besin kaynağı olarak şekeri kullanıyor ve burada da karbondioksit gazını açığa çıkartıyor.
Maya hücreleri şekeri oksijen kullanarak parçalamıştır diyor. Şimdi bakın maya hücreleri oksijen kullanmadan bu solunum işlemini yapıyor. Dolayısıyla bu hatalı bir bilgi. Fotosentez yapan bir saksı bitkisi yeteri kadar sulanarak kapalı bir fanusa yerleştirilip aydınlık bir ortama bırakılmış. Bir süre sonra fanusta maddelerden hangilerinde artış gözlenir diye bana soruyor. Şimdi biz bunu ne yapmışız? Kapalı bir fanusa yerleştirmiş, aydınlık ortama koymuşuz. Aydınlık ortama koyuyorsak fotosentez yapar. O zaman ortamdaki oksijen gazı artar. Karbondioksit gazı fotosentez yaptığı için karbondioksiti kullanıyor. Bakın solunum sonucunda da dışarıya karbondioksit veriyor. Haklısınız ama burada solunum sırasında dışarıya verdiği karbondioksiti tutup o ortamda fotosentez gerçekleştirmek için tekrar kullanıyor. Ortamdaki karbondioksit bittiğinde o zaman fotosentez yapamayacak. Dolayısıyla bu durumda fotosentez daha hızlı olduğu için karbondioksit gazının miktarı artmaz. Peki su demiş. Hayır, su miktarı da azalır. Çünkü bu suyu kullanarak bu işlemleri gerçekleştirecek, yani fotosentez yapacak, azalır. O zaman sadece artan oksijen. KOH havada bulunan karbondioksiti tutarak ortamdaki karbondioksitin bitmesine yol açar. Yani buradaki potasyum hidroksit ortamdaki karbondioksiti tutuyor ve bu karbondioksitin varlığında da bulanıyor. Şekildeki gibi iki ortam arasında havanın geçebileceği bir boru bulunan kapalı kaplar bize verilmiş. Bir kapta yeterince besini olan kurbağa ve diğer kapta ışığı ve sulama sistemi bulunan bitki verilmiş bize. Bir süre sonra hem bitki hem de kurbağa yaşamlarını sürdürememişler. Yani ölmüşler. Bu deneyden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Kurbağa tarafından ışık olmadığı için yaşayamamıştır. Şimdi kurbağa tarafında ışığın olup olmaması bir şey değiştirmez. Kurbağa fotosentez yapan bir canlı değil. Gitti. Bitki kurbağa öldüğünden dolayı yaşayamamıştır. Şimdi bakalım hemen buradaki bitki, buraya bir karbondioksit gelmiyor. Buraya karbondioksit gelmemesinin nedeni buradaki potasyum hidroksit. Şimdi kurbağa öldüğünden dolayı yaşayamamıştır. Çok sağlıklı bir bilgi değil. Aslında burada karbondioksiti buradaki potasyum hidroksit tutuyor. Potasyum hidroksit ortamdaki karbondioksiti tuttuğu için evet bitki karbondioksit alamamış, fotosentez yapamamış ve ölmüş. Dolayısıyla bu fotosentez yapamadığı için ortama oksijen verilemiyor. Bu sefer kurbağayla diğer taraftaki canlı da ölüyor. Hemen bir bakalım. Şunu koyduk kenara. Potasyum hidroksit ortamdaki bitkinin solunum yapmasını engellemiştir diyor. Hayır, solunum yapıyor. Solunum sonucunda açığa çıkan karbondioksit tutuyor. Bitkinin bu karbondioksite ulaşmasını engelliyor.
Yeşil bitkiler, mavi yeşil algler ve öglena fotosentez yapabilen canlılardır. Bir proje kapsamında araştırma yapan bir öğrenci güneş ışığının renklerine ayrılmasını sağlıyor. Renklerine ayrılan ışığı yeşil alg üzerine düşürüyor. Alg üzerine oksijen seven bakterileri de yerleştiriyor. Deney sonucunda bakterilerin belirli bölgelerde toplandığını gözlemliyormuş. Tamam. Bu öğrencinin projesinin problem cümlesi için aşağıdakilerden hangisi en uygundur diye bana soruyor. Şimdi burada fotosentezin daha fazla olduğu yerlerde oksijeni kullanan bu bakterilerin daha fazla yığıldığını gözlemleyebiliyoruz. Fotosentezin en yavaş olduğu yeşilde ise daha az. Tamam, bakalım. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Aslında şu azlığı burada verse daha güzel olurmuş. Neyse. Görselde hafif bir sıkıntı var. Fotosentez hangi ışık renginde daha hızlı gerçekleşir? Evet, bakın burada bunu biz ifade edebiliriz. Çünkü bazı renklerde burada oksijen kullanan bakteriler yoğunlaşmış. Bu ne demektir? Demek ki orada daha çok oksijen üretiliyor demek. Kalsın doğru ama en uygun dediği için belki doğru başka cümle var. İçerisinden seçeceğiz. Işığın farklı renklerinde solunum gerçekleşir mi? Evet, gerçekleşir. Oksijeni kullanan bu bakteriler yerleşmiş ama buradaki ışık rengine göre bu bakterilerin yoğunlaşması solunumla alakalı değil, fotosentezin fazla olmasıyla alakalı. Yani bu araştırma sorusu fotosentezle ilgili. O yüzden şuradaki A daha uygun. Fotosentez yapan bakteri var mıdır? Buradaki bakteriler fotosentez yapmıyor, götür. Yeşil algler fotosentez yapar mı? Yapar ama bu da doğru bir cümle. A şıkkındaki daha uygun. Çünkü burada farklı renklerde ne kadar fotosentez yapıldığı bana gösteriliyor. İşaretleyip geçelim. Bir öğrenci özdeş saksı ve bitkilerin bulunduğu 3 ayrı odayı yeşil, kırmızı ve mor ışıkla aydınlatıyor. Odalara oksijen miktarını ölçen sensörler yerleştiriyor. Odalarda biriken oksijen miktarı belirli bir seviyeye ulaşınca alarm çalmaya başlıyor. Tamam. Buna göre odada bulunan alarmların çalmaya başlama süresi aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi bakalım, buradaki oksijen miktarı en fazla, yani fotosentezin en hızlı yapıldığı mor ışık olması gerekiyor. Dolayısıyla mor ışığın bulunduğu M düzeneğinde sensör en erken yanacak. Bu da ne demektir? Buradaki alarmın çalma süresi en kısa olacak. M en kısa olacak. Burada fotosentezin en yavaş olduğu yeşil ışıktır. Yani buradaki oksijen yeteri düzeye ulaşabilmesi için daha uzun süre geçmesi gerekiyor. Bu durumda sensör çalacak. Dolayısıyla en uzun süre K'da, en kısa süre M'de olması gerekiyor. A şıkkı. Bir araştırmacı saksı bitkisinin bir yaprağını aşağıdaki gibi bant ile kapatmış ve güneşli bir yaz gününde evinin bahçesinde düzenli olarak sulayarak bir süre bekletmiş.
Süre sonunda bant ile kapattığı yaprağı ve kapatmadığı yapraklardan birisini alarak üzerlerine iyot çözeltisi damlatmış ve iyot çözeltisindeki renk değişimlerini gözlemlemiş. Gözlemleri sonucunda bant ile kapatmadığı yaprağın üzerindeki çözelti renginin daha fazla değiştiğini fark etmiş. Buna göre araştırmacının yaptığı deneyin bağımlı ve bağımsız değişkeni sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Buradaki iyot çözeltisi de nişastanın belirteciymiş. Yani nişastanın varlığında renk değiştiriyormuş. Şimdi hemen bakalım buradaki bağımlı değişken. Hemen bağımlı değişkenimiz ne? Burada bantlamamız sonucunda bu işten ne etkilendi? Yani bu süreç sonucunda ne değişti? Bunu şöyle ifade edebiliriz. Buradaki bağımlı değişkenimiz bizim fotosentezdir. Yani bu işten fotosentez etkileniyor. Besin miktarı etkileniyor. O zaman bağımlı değişken ışık enerjisi olabilir mi? Hayır. Işık alıp almamasına göre değişiyor. Bu bağımsız değişken götür. Su miktarı özdeş zaten götür. Zaten tek şık kaldı. Fotosentez yapıp yapmaması. Bu bağımlı değişkenimiz. Bunu etkileyen şey ışık enerjisi. Işık enerjisi alan yapmış, ışık enerjisi almayan yapamamış. Bağımsız değişkenimiz ışık enerjisi. Özdeş bitkiler görselde belirtilen ortamlara konuluyor. Bitkilere aynı miktarda karbondioksit ve su veriliyor. Düzeneklerden biri güneş ışığı alan bir ortama, birisi sadece yapay ışık alan bir ortama, diğeri ise karanlık bir ortama koyuluyor. Ortamlardaki karbondioksit değişimini gösteren grafikler de bize veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Hemen bir bakalım. Tamam. Fotosentez var, karbondioksiti kullanmış. Fotosentez var, karbondioksiti kullanmış. Fotosentez yapamadığı için karanlıkta solunumla karbondioksit vermiş ortama sadece. Bakalım. Karanlık ortamda bitki solunum yapmıştır. Evet, karbondioksit miktarını arttırıyor. Yapay ışıkta fotosentez güneş ışığına göre daha az olmaktadır diyor. Hemen bakalım yapay ışık nerede? Burada. Nereden anladım bunu? Kullandığı karbondioksit miktarı daha az. Doğru. Yapay ışıkta üretilen oksijen miktarı güneş ışığında üretilene göre daha fazladır. Hayır. Daha az karbondioksit kullanıyorsun, daha az oksijen üretiyorsun. Bulduk, kalsın kenarda. Bitkinin solunumda oluşturduğu karbondioksit miktarı fotosentezde tükettiği karbondioksit miktarından azdır diyor. Evet, eğer fazla olsaydı buradaki karbondioksit miktarının artması gerekiyordu. Bu da doğru bir ifade. Aşağıda bazı grafikler bize verilmiş. Bu grafiklerden hangileri yoğurdun mayalanması sırasında gerçekleşen madde değişimlerine ait olabilir diyor. Şimdi yoğurdun mayalanması laktik asit fermantasyonudur. Laktik asit fermantasyonunda karbondioksit gazı açığa çıkmaz. Götür. O etil alkol fermantasyonunda.
Besin miktarı, evet, burada yoğurdu mayalarken oradaki bakteriler besini tüketecek. Dolayısıyla besin miktarı azalır. Bunu aldım. Oksijen miktarı artar mı? Şimdi ortama oksijen vermesi gerekiyor. Şimdi buradaki yoğurdun mayalanmasını sağlayan bakteriler hem oksijen kullanmıyor hem de burada solunum sonucunda dışarıya verdikleri bir gaz yok. Yani buradaki oksijen miktarını arttırabilmek için fotosentez yapıyor olması gerekiyor. Bunlar fotosentez yapan canlılar değil. Bunu da götür. O zaman sadece ne oldu? 2 oldu. Işık şiddeti arttıkça fotosentezin hızının belirli bir süre arttığını bilen öğrenci bunu test etmek için özdeş saksı ve bitkilerden oluşan düzenekleri kurmuş. Öğrenci düzeneklerden elde ettiği verilerden yararlanarak grafiği çizmiş. Öğrenci çizdiği bu grafikte bir hata yaptığını anlıyor ve düzenekleri tekrar kurmak istiyor. Buna göre öğrenci düzenek veya buradaki sistemlerde nasıl bir değişiklik yaparsa doğru sonuca ulaşabilir diye bana da soruyor. Hemen bakayım. Şimdi görseli incelediğimde bir tanesi farklı ışık rengi. O zaman ortadaki şu ışık rengini bir değiştirmemiz gerekiyor. 2, ortam sıcaklıklarının da aynı olması gerekiyor. Bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bir deney yapıyorsan, bu deneyde bir şeyin etkisini araştırıyorsan tek bir şey değişecek. Burada ışık şiddetinin etkisini araştırdığına göre diğer tüm özelliklerin aynı olması gerekiyor. Bakalım. Birinci düzeneği sıcaklığını 25 santigrat derece yapmalı. Doğru. Ve birinci düzeneğin ışığının rengini mavi yapmalı. Hayır. 3 farklı renk olacak. Götür. İkinci ve üçüncü düzeneğin sıcaklığını 15 santigrat yapmalı. Tamam, sıcaklıkları eşitledik. Ve tüm ışık şiddetlerini yüksek yapmalı. Hayır. Gitti. Çünkü ben burada ışık şiddetini değiştirmek istiyorum. Yani bu ışık şiddetinin etkisini araştırıyorum. Aynı olamaz bu. Birinci düzeneğin sıcaklığını 25 yaptık. Doğru. Ve ikinci düzeneğin ışığının rengini de beyaz yapma. Evet bak, bu sayede sadece ışık şiddeti haricinde her şey aynı oldu. 1 ve 3. düzenekteki ışığın rengini mavi yapmalı ve 3. düzeneğin sıcaklığını 15 yapmalı. Alakası yok. Farklı 3 tane ışık ve sıcaklık ortaya çıkıyor. O zaman ne oldu? C şıkkı geçelim. Aynı türden farklı yaprak sayısına sahip bitkiler özdeş A, B ve C ortamlarına konuluyor. Bitkilerin aynı koşullarda ışık almaları belirli bir süre fotosentez yapmaları sağlanıyor. Süre sonunda ortamda oluşan oksijen artışı ve bitkilerde meydana gelen ağırlık artışı hesaplanıyor. A, B ve C ortamlarında oksijen artışı ve bitkilerdeki ağırlık artışı bize grafiklerde verilmiş. Yapılan deneye ve deneyden elde edilen verilere göre ifadelerden hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. O zaman burada en fazla oksijen verenin ağırlık artışının da en fazla olduğunu görüyorum. Yani bu en fazla miktarda fotosentez yapıyor. Hangisi en fazla fotosentez yapmış burada? C bitkisi. Peki C'nin daha fazla fotosentez yapmasını sağlayan şey ne? Görsele baktığımda yaprak sayısı. Demek ki bunun yaprak sayısı daha fazlaymış. Yaprak sayısı fotosentez hızını etkiler mi? Evet. Çok yaprak, çok fotosentez.
Fotosentez miktarı arttıkça ağırlık artışı artar. Evet, besin de üretiyor çünkü. Doğru. Bitkiler ışıkta solunum yapar ve oksijen kullanır. Şimdi bitkiler ışıkta solunum yapar. Doğru. Oksijen de kullanırlar ama buradaki deneyimizin bununla bir alakası yok. Yani burada solunum değil, fotosentez üzerine bir deney var. O zaman şunu götür. Şekildeki düzenekler birbiriyle borularla bağlantılıdır ve hava akışını kesen K ve L muslukları da burada varmış. Düzeneklere şekilde verilen canlılar yerleştirilmiş. Buna göre verilen durumlardan yola çıkılarak canlılar için aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği bana soruluyor. Peki birinci durumda ne yapmışım ben? K musluğunu açık bırakmışım. L musluğu kapalıyken tavşan ve bitki uzun süre yaşamış. Şimdi burada tavşan solunum sonucunda ortama ne veriyor? Karbondioksit veriyor. Bitki bu karbondioksiti alıyor, fotosentez yapıyor, oksijen veriyor. Bu sayede bir döngü gerçekleşiyor ve uzun süre yaşıyor. Tamam. İkinci durumda K musluğu kapalı, yani fotosentez yapan bu canlı yok. L musluğu açık olduğunda tavşan ve mantar kısa sürede ölüyor. Evet, ortamdaki oksijen bittiğinde, ikisi de solunum yapan canlı, ortamdaki oksijen bittiğinde bu canlılar ölür. Çünkü mantar fotosentez yapamaz. Tamam. Bakalım. Tavşan için gerekli oksijeni yeşil bitki sağlamış. Evet. Bitki için de karbondioksiti tavşan sağlıyor. Doğru. Tavşan ve mantar oksijen kullandığı için oksijen kısa sürede bitmiştir diyor. Tavşan ve mantar evet ikinci durumda ikisi de oksijenli solunum yapıyor ve ortamdaki oksijen bittiği zaman ölüyorlar. K ve L musluğu açık iken tavşan birinci durumdakine göre daha uzun süre yaşar demiş. Şimdi bakın burada birinci durumda yani sadece tavşanla bitki varken bunun uzun süre yaşamasına yetecek kadar karbondioksiti tavşan bitkiye veriyordu. Bitki de bu fotosentezi yaparak oksijeni tavşana veriyordu. Şimdi ortamda var olan oksijene ortakçı bir canlı çıktı. Yani ortamdaki oksijeni tüketecek bir canlı daha var. Dolayısıyla daha uzun yaşar diyemem ben. K ve L musluğu aynı anda açılırsa tavşan ve mantar ikinci durumdakine göre daha fazla yaşar diyor. Evet, ortama oksijen veren bir canlı var. Ortama oksijen veren bir canlı olduğu için ikinci duruma göre daha uzun süre yaşayabilirler. Bunu söyleyebilirim. Çünkü ikinci durumda başlangıçta ortama oksijen veren hiç canlı yoktu. Işığın renginin fotosenteze etkisini araştırmak isteyen bir araştırmacı aşağıdaki iki düzeneği kurmuş. Düzeneklerde hata olduğuna göre araştırmacı aşağıdaki değişimlerden hangisini yaparsa amacına ulaşmış olur diye bana soruyor. Şimdi benim araştırma konum ne? Işığın renginin fotosenteze etkisi. O zaman ışık rengi haricinde her şeyin aynı olması gerekiyor. Ama bak ışık renklerini aynı vermiş. 1. Işık rengini değiştireceğim. 2. Sıcaklık aynı. Şuradaki kireç suyunu değiştirmem gerekiyor. O zaman 1. Kireç suyunu kaldıracağım. 2. Ortamdaki ışık rengini değiştireceğim. Bakalım.
Birinci düzenekteki kırmızı ışığı yeşil yapıp ikinci düzeneğin sıcaklığını 20 santigrat dereceye düşürme. Şimdi yeşil yapma doğru ama sıcaklığa ellememen gerekiyor. Gitti. Birinci düzenekte kireç suyunu çıkart. Tamam. İkinci düzenekte kırmızı ışığı yeşil yap. Evet. Bak bu durumda sadece ışığın rengi değişti. Bunun haricindeki diğer tüm değişkenler aynı kaldı. O zaman cevabımız B. Bir öğrenci bitki yaprağının bir tanesini saydam bir poşetle hava almayacak şekilde bağlamış. Daha sonra bitkiyi ışık alan 25 santigrat derece sıcaklığında bir ortamda 15 gün boyunca bekletmiş. Öğrenci 15 gün sonunda poşetle sarılı olan yaprağın sarardığını, diğer yaprakların ise normal bir şekilde büyüdüğünü gözlemlemiş. Tamam. Öğrenci bu deneyi aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabını bulmak için yapmıştır diye bana soruyor. Buradaki naylon poşetle sarmasının amacı dışarıdan oksijen almasını engellemek ya da yani solunum yapmasını ya da dışarıya karbondioksit çıkmasını ya da bitkinin karbondioksiti alarak bu karbondioksiti fotosentezde kullanmasını engellemek. Farklı farklı ihtimaller olabilir. Bakalım şıklardan hangisinde bana bunu söylemiş. Fotosentez için ışık gerekli mi? Gerekli ama dikkat ederseniz buradaki naylon poşette ışık alıyor, şeffaf. Çünkü ben buradan yaprağı görebiliyorum. Gitti. Siyah bir bantla çevirmesi gerekiyordu. Fotosentez için oksijen gerekli midir? Şimdi buradaki olay solunum olayı değil. Buradaki olay yani diğerleri normal büyüyor, bu büyümüyor diyor. Şimdi sarardığından bahsediyor. Bu ne demektir? Diğerleri fotosentez yaptı, bu fotosentez yapmadı demek. Fotosentez için zaten oksijen gerekli değil. Gitti. Fotosentez hangi sıcaklıkta gerçekleşir? Ortam sıcaklığı aynı. Bir değişken yok yani değişik sıcaklıklar yok. Gitti. Fotosentez için karbondioksit gerekli mi? Evet, bak buradaki naylon poşeti sardığında o bitkinin karbondioksite ulaşmasını engelledin. Bu nedenle de fotosentez yapamadı. Işıklı ortamda bulunan düzenekte cam fanus içerisindeki bitki, mantar ve kireç suyu bize verilmiş. Bu düzenekle ilgili ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Mantar solunumla ortamdaki karbondioksiti arttırır. Evet, solunum yapar, oksijenli solunum ve bunun sonunda ortama karbondioksit verir. Bitkinin fotosentez hızı zamanla artar diyor. Bakın burada kireç suyu olduğu için mantarın verdiği bu karbondioksiti kireç suyu tutacak bir miktarını. Dolayısıyla tuttuğu miktar arttıkça fotosentez hızı yavaşlayacak. Mantar fotosentez yaparak oksijen üretir. Mantar zaten fotosentez yapamaz. Gitti.
Deney 1. Ağzı kapalı bir kap içerisine mum konuluyor. Başlangıçta U borusundaki sıvı seviyesi eşitken mum yakılıyor. Mum ortamdaki oksijeni kullandığından belirli bir süre sonra U borusundaki sıvı seviyesi şekildeki gibi değişiyor. Yani bu tarafta gaz miktarı azaldığı için dışarıdan etki eden açık hava basıncı daha büyük hale geliyor, yeniyor ve sıvıyı diğer tarafa doğru kaldırıyor. Tamam. Ortamdaki oksijen bitip karbondioksit oluşuyor ve mum sönüyor. Tamam. Deney 2'ye bakayım. Işık geçiren kapalı bir ortama bitki ve mum konuluyor. Ortamın basıncını ölçmek amacıyla her iki kolu eşit seviyede sıvı olan U borusu takılıyor. Mum yakılıp ortam kapatılıyor. Ortam sıcaklığı sabit tutuluyor. Belirli bir süre sonra sıvı seviyesinin değişmediği ve mumun deney 1'dekinden daha uzun süre yandığı gözüküyor. Şimdi demek ki burada fotosentez yapıyor. Fotosentez sonucunda oksijen çıkıyor, mumu yakmaya devam ediyor. Ve bu işlemler sırasında o içerideki gaz basıncı değişmediği için buradaki seviyede de, U borusundaki seviyede de herhangi bir değişiklik olmuyor. Bakalım ne söylenemez diye bana sormuş. Mumun yanması sonucunda oluşan karbondioksiti bitki kullanmış olabilir. Evet, fotosentez için bu karbondioksiti kullanmış olabilir. Deney 2'de ortamdaki karbondioksit mumun yanması için kullanılmıştır. Şimdi bakın, mumun yanmasını sağlayan şey karbondioksit değil, oksijen. Karbondioksit dökersen üstüne söner. Karbondioksit çünkü söndürücü bir maddedir. Bulduk. Bitkinin fotosentez yapması mumun daha uzun süre yanmasını sağlamış. Evet, açıklamıştık bunu. Deney 2'de mum için gerekli oksijeni bitki sağladığından sıvı seviyesi değişmemiş. Evet. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.